Jude Bellingham, İngiltere'nin altın çocuğu. Jude Bellingham 29 Haziran 2003'te İngiltere'nin Stourbridge kentinde doğdu. Babası eski bir polis ve amatör futbolcuydu. Annesi ise her zaman onun en büyük destekçisi oldu. Jude henüz 8 yaşındayken kulübün tarihine geçeceğinden bihaber şekilde Birmingham City altyapısına katıldı. 16 yaşında kulüp tarihinin en genç oyuncusu olarak ilk profesyonel maçına çıktı. Takım ve İngiltere için o kadar özel bir oyuncuydu ki sadece 44 maça çıkmasına rağmen ayrılmasının ardından 22 numaralı forması emekli edildi. Bu onun ne kadar etkileyici bir çocuk olduğunu anlamak için yeterli aslında. Etkileyici performansı ona Almanya bileti kazandırdı. 2020 yılında Alman devi Dortmund tam 30 milyon euro karşılığında Bellingham'ı kadrosuna kattı. Burada yalnızca yeteneğini değil, olgunluğunu da sahaya yansıttı. Şampiyonlar Ligi'nde kaptanlık yaptı ve bunu başaran en genç İngiliz oyuncu oldu. Ayrıca City ağlarını sarstığı golüyle Şampiyonlar Ligi tarihinde en genç gol atan İngiliz futbolcu oldu. Ve 2023'te futbolun en büyük sahnelerinden birine, yani Real Madrid'e adım attı. Madrid onun için kesenin ağzını açarak tam tamına 113 milyon euro ödedi. Böylece Jude 19 yaşında Santiago Bernabeu'ya adım attı ve ilk sezonunda La Liga'yı domine etmeye başladı. Golcü kimliği, liderliği ve soğukkanlılığıyla hem taraftarlarının hem de takımının vazgeçilmezi oldu.